Merhaba GoFor takipçileri, GoFor'da Neler Oluyor programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu programımızda belirli aralıklarla sizlere Gençlik Örgütleri Forumu ve üye örgütlerinin çalışmaları hakkında bilgiler vermeye çalışıyoruz. Birinci bölümde de bahsetmiştik zaten bundan. GoFor'dan daha fazla haber almak isterseniz ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan ve internet sitemizden bizleri takip edebilirsiniz. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu destekleriyle Bilgi Üniversitesi Sivil Toplum Çalışmaları Merkezi ortaklığıyla yürüttüğümüz Go for Youth projesi kapsamında düzenlediğimiz Gençlik Örgütleri Çevrim İçi Eğitimleri serisinin ilk iki eğitimi tamamlandı. Bilgi Üniversitesi Sivil Toplum Çalışmaları Merkezi'nden Laden Yurtdagüler ve Volkan Akkuş ile savunuculuk eğitimi on dört on beş on altı Mart'ta, Gençlik Örgütleri Forumu'ndan Mustafa Onur Kaygısız ile sosyal medya ve dijital araçlar eğitimi ise sekiz dokuz on Nisan'da gerçekleşti. Toplamda altmış kadar gençlik örgütü temsilcisinin yer aldığı seri iki eğitimle devam edecek. Sonbaharda gerçekleşecek gençlik politikaları ve toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimlerine katılmak için sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın. Eğitimler tüm gençlik örgütlerinin katılımına açık. iki bin yirmi iki üyeler toplantımız on beş on altı on yedi Nisan'da Antalya'da yapıldı. otuz beş üye örgütümüzün temsilcisinin katıldığı toplantının ana gündemi, GoFor'un gelecek yıllarda yürüteceği çalışmalara rehber olacak stratejik plan oluşturulmasıydı. Uzun süren çalışmalar ile hazırlanan ve toplantıda son haline getirilen stratejik planımıza yakın zamanda internet sitemizden ulaşabileceksiniz. Stratejik plan hazırlanırken desteklerini sunan eski GoFor temsilcilerine, gençlik çalışanlarına, GoFor paydaşlarına ve üye örgütlerimize buradan tekrar teşekkür etmek istiyoruz. Ayrıca plan oluşturulmadan önce kurguladığımız ve yürüttüğümüz üç eğitimle beraber üyeler toplantısının stratejik plan oluşturma bölümünde kolaylaştırıcılığımızı yürüten Can Ercebe'ye de katkıları için tekrar teşekkür ederiz. Exchange the Change projesinde yer alan üç üye örgütümüz ve stratejik ortağımız Belarus Gençlik Konseyi Rada'dan temsilcilerin oluşturduğu bir çalışma grubu on beş yirmi Mayıs tarihleri arasında Alman Federal Gençlik Konseyi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Berlin çalışma ziyaretine katıldı. Çalışma grubu Alman Federal Meclisi Bundestag, Almanya Federal Gençlik Konseyi D B G R ofislerinin yanı sıra ulusal, bölgesel ve yerel düzeylerde faaliyet gösteren farklı gençlik örgütlerini ziyaret etti. Çalışma grubu ayrıca sosyal politika, gençlik ve kültür alanında çalışmalar yürüten dört milletvekiliyle görüşerek Türkiye ve Belarus sivil toplumuna dair gündemlerini paylaştılar. Son olarak Avrupa Komisyonu ve Avrupa Parlamentosu'nun temsilciliklerinin yer aldığı Avrupa Konutu'nu ziyaret ettiler ve burada gerçekleştirilen Avrupa'nın Geleceği Konferansı ve Gençlik Katılım başlıklı panele katıldılar.
Geçtiğimiz günlerde Gençlik Bayramı kutlandı. Gençlik Örgütleri Forumu olarak bizler gençlerin temel haklarına dahi ulaşamadığı, barınamadığı, sosyal hayata katılamadığı, fişlenme korkusuyla tweet atamadığı, her alanda karalanma süreçlerinde tırnak içinde sırasını beklediği, nitelikli eğitim alamadığı, iş bulamadığı ve daha birçok ama birçok problemle mücadele ettiği bu günleri maalesef kutlayamıyoruz. Süslü sosyal medya gönderileri, gençlerin gelecek olduğu vurgulanan basın açıklamaları, göstermelik gençlerle buluşma görüntüleri ve daha birçoğu maalesef bugünü kutlanılabilir hale getirmiyor. Ekranda da görebileceğiniz istatistikler bu ülke gençleri için iyileştirilmediği sürece de kutlanabileceğini sanmıyoruz. Uzun süredir yürüttüğümüz kampanyamızı tekrar hatırlatmak istiyoruz. Gençlere ait alanın genişletilmeye ihtiyacı var. Karar alma süreçlerinde gençlere daha fazla alan yaratılmalı, gençler istihdamda kendine daha fazla yer bulmalı, gençler eğitimin şekline ve niteliğine özne olarak karar vermeli, gençler temel haklarına mücadele etmeden ulaşmalı, gençler sosyal hayatlarını özgürce yaşamalı. İşte bunların hepsi için tekrar söylüyoruz, alanı genişlet. Türkiye'nin Avrupa tarafından tanınan Gençlik Konseyi olarak Avrupa Gençlik Forumu üyeler toplantısındaydık. on üç on dört Mayıs'ta Brüksel'de gerçekleşen toplantıda örgütümüzü Yönetim Kurulu Başkanımız Yağmur Bayındır temsil etti. Toplantıda sivil toplumun ve özellikle de gençlik örgütlerinin karşılaştığı çeşitli zorluklar ve gençlerin ortak hareket etmesi gereken sorunlar konuşuldu ve tartışıldı. Ayrıca toplantıda diğer ulusal gençlik konseyleri ile uluslararası işbirliği fırsatları hakkında görüşme imkanı bulurken mevcut bağlarımızı da geliştirme fırsatı yakaladık. Gençlik Örgütleri Forumu internet sitesi yenilendi. Siz de ekranda ve açıklama kısmında bulunan linklerden sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yeni sitemizde GoFor'dan haber ve duyurulara ulaşmanın yanı sıra üye örgütlerimizi detaylı görüntüleyebilir ve onlar hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine örgütlerimizin kendilerine ait sayfalarından internet sitelerini ve sosyal medya adreslerini ziyaret edebilirsiniz. Geçmiş yıllarda yürütülen iki haritalandırma çalışması da yine sitemizin ana sayfasında. Gençlik Örgütleri haritası ve Covid on dokuz Gençlik Hakları İhlali haritasına göz atabilirsiniz. Üye olmak isteyen örgütler için de üyelik başvurusu sayfamız yenilendi. GoFor üyeliğinin detaylı anlatımına ve başvuru formuna ulaşmak artık çok daha kolay. Yenilenen sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Gençlik Örgütleri Forumu Zimbabwe'deydi. bir yedi Mayıs arasında GALE Küresel Eylem Yerel Güçlendirme Programı kapsamında Zimbabwe'de gerçekleşen GALE Workshop'a katılım gösterdik. GALE programı L S U ile Lübnan, Türkiye, Zimbabwe, Kenya, Belarus, Filipinler ve Myanmar'daki ulusal gençlik örgütleri arasındaki ve Forum S I D tarafından finanse edilen ortaklıkları kapsamaktadır. Bu bağlamda her sene üye ulusal gençlik örgütlerinden biri atölyelere ev sahipliği yapmaktadır. Bu sene YET'in ev sahipliğinde gerçekleşen bir haftalık atölyede GALE üyesi ulusal gençlik örgütleri ile deneyim ve bilgi paylaşımı yapılırken farklı ülke ve örgüt arka planları ve çalışmalarına dair sunumlar paylaşıldı.
Olası partnerlikler ve programın değerlendirilmesi üzerine tartışmalar yürütüldü. Aynı zamanda YET'in ofisi ve üye örgütlerine ziyaretler yapılarak farklı bağlamlardaki çalışma pratiklerinden değerli öğrenimler kazanıldı. Şimdi de bir üye örgütümüzün haberini sizlerle paylaşıyoruz. Üye örgütlerimizden Ali İsmail Korkmaz Vakfı, Ali İsmail'in doğum gününde bir anma etkinliği düzenledi. on dokuz Mart'ta Feryal Öney konseriyle başlayan anma, yirmi Mart'ta Hatay'da düzenlenen Barış Koşusu ile devam etti. Konser öncesinde ise Korkmaz ailesi ve Ali İsmail'i sevenler Ali İsmail'i mezarı başında ziyaret etti. Konsere Berkin Elvan'ın annesi Gülsüm Elvan ve Ahmet Atakan'ın annesi Emsal Atakan da katıldı. Barış Koşusu ise Ali İsmail Korkmaz Vakfı, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Defne Belediyesi ve Antakya Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığıyla düzenlendi. Koşu sonrasında Emel Anne, iki sene sonra hiç ara vermemiş gibi bir araya gelmek, Ali İsmail'i doğum gününde anmak ve barış için koşmak, özgür bir dünyaya dair umutlarımızı yeşertti. Biz Alişimizi kaybettik ama yüzlerce, binlerce Ali'miz oldu. Gücümüzü sizlerden alıyoruz. Bizimle beraber olan, bize destek olan herkese teşekkür ediyoruz, dedi. Bu haberle GoFor olarak bizler de Ali İsmail Korkmaz'ı özlemle tekrar anıyoruz. O hep on dokuz yaşında. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ekranda ve açıklamada bulunan linklerden bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.